Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir dosyayı tamamen silmenin e, yolunu göstereceğiz. Normalde bildiğiniz gibi bir dosyayı bilgisayarımızdan tamamen silmek için e, yani geri dönüşüm kutusuna e, göndermeden direkt olarak silmek için e, Shift ile birlikte Delete tuşuna basmamız yeterli normal şartlarda. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu dosyayı kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz diyor. Evet dediğimiz zaman geri dönüşüm kutusuna göndermeden direkt siler. Ancak biz her seferinde Shift tuşuna basmak istemiyorsak, yani Delete tuşuna basıp evet e, dediğimiz dosyanın direkt olarak kalıcı olarak silinmesini istiyorsak küçük bir ayar yapmamız gerekiyor. Bunun için e, geri dönüşüm kutusuna arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada dosyaları geri dönüşüm kutusuna taşıma. Dosyalar silindiğinde hemen kaldır e, şıkkını işaretleyip tamam dediğimizde artık e, delete tuşuna basarak sildiğimiz bir dosya geri dönüşüm kutusuna taşınmadan direkt olarak silinecektir. Böylece bilgisayarınıza gereksiz e, dosya boyutlarını e, bekletmeden, yani bilgisayarınızın e, hard diskini doldurmadan e, etkin bir şekilde bilgisayarınızı kullanabileceksiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler.